Her yıl yaklaşık yarım milyon insan spor yaralanmalarıyla acil servise geliyor.
İşte bir tane daha. Yani sayılır. Sheffield'da on bir yaşındaki Chloe büyük annesi ve babasıyla acil serviste. Ha, bir de korkunç kulak memesiyle.
Kulak memem bir buz hokeyi maçında aniden yırtıldı.
Bu gerçekten ani olmuştur. Ağrıyor mu?
Hayır, normal hissettiriyor.
Kulaklar kendi kendine yırtılmaz. Nasıl oldu bu? Chloe dedesiyle bir buz hokeyi maçındaydı. Oo, güzel omuz pedleri Chloe. Aa, Dog'a bayılırım. Favori takımı Sheffield Steelers oynuyor ve stadyum tıklım tıklım dolu. Oyun devam edip goller kaleye girerken Chloe gittikçe daha fazla heyecanlanıyor. Herkes çok heyecanlıydı. Herkes heyecandan ölüyordu. Dahası favori oyuncusu puck'ı ağlara gönderip sayı yaptı. Chloe zıplayıp kollarını havaya kaldırdı. Yakası küpesine takıldı ve kulak memesini ikiye ayırdı. Au.
Çok aniydi ve ben de ağlamaya başladım.
Seni suçlamıyorum. İlk yardımcılar yarasını temizledikten sonra Chloe şimdi ayrılan kulak memesiyle ne yapacağını düşünüyor. Doktor Hannah Hardesty.
Hangi kulağındı?
Bu kulağım.
Bu, aha, neler yapmışsın?
Doktor Hannah ne kadar zarar gördüğünü anlayabilmek için Chloe'nin kulağına yakından bakıyor.
İyi, peki. İyileşince tekrar birleşecek. Kulağında sadece küçük bir çentik olabilir ama.
Sorun değil.
Umarım yapabiliriz. Bizdeki şey büyülü yapışkan. Evet, tamam, süper uhu gibi böylece parçayı yapıştıracak.
Olur.
Eğer bu işe yaramazsa yeniden değerlendirip dikişe gerek olup olmadığına bakacağız.
Chloe yapışkanın çalışmasını ister gibi duruyor.
Ben dikiş istemiyorum, hayır.
Böyle diyeceğini tahmin etmiştim.
Hayır.
Hemşire Sammy Joe Grayston'ın yapıştırıcı ile sihir yapabileceğine inanalım. Evet, böyle yapışana kadar sıkıştır.
Aa, wow, böyle hissetmemiştim.
İşte bu kadar.
Bir araya gelmiş gibi görünüyor. Bu dikişe ihtiyaç yok anlamına mı geliyor yani?
Yapışkanın parçayı tutup tutmayacağını deniyorduk ve görünen o ki oldukça iyi tuttu. Aslında bu şekilde evine gidebilir.
Birileri çok rahatladı. Hayır, sen değil büyük anne.
Ben her şey yoluna girdiği için çok mutluyum.
Birleştirdikten sonra Chloe yeni kutlama stilini çalışmak için eve gidiyor. Ah bekle, bu onun başını belaya sokan hareket değil mi?